Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere un kullanmadan sadece bir su bardağı irmikle hazırlayabileceğiniz çok kolay hem de çok lezzetli bir pasta tarifi vereceğim. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyor, iyi seyirler diliyorum. Tarifimiz için üç adet yumurtayı uygun bir çırpma kabının içerisine alıp üzerine yarım su bardağı toz şeker ilave edip mikser yardımıyla yumurta ve şeker tamamen beyazlayana kadar çırpalım. Yeterince çırptıktan sonra üzerlerine bir çay bardağından bir parmak eksik sıvı yağ, bir dolu çay bardağı yoğurt. Benim kullanmış olduğum çay bardağı ölçüsü yüz on mililitredir. Sıvı malzemeleri ilave ettikten sonra toz malzemeleri eleyerek ilave ederseniz daha da güzel olur. Önce bir paket, e, kabartma tozu, hemen ardından bir paket toz vanilin ve de iki dolu yemek kaşığı toz kakao ilave edelim. Kekinizin renginin daha güzel olmasını isterseniz dark kakao kullanmanızı tavsiye ederim. Ve son olarak bir dolu su bardağı irmik ilave edelim. Benim kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü iki yüz mililitredir. Malzemelerin tamamını çırptıktan sonra artık irmikli kek harcımız hazırdır. Burada dikkat etmeniz gereken en önemli şey kullanacağınız yoğurdun kıvamı. Eğer kıvamlı bir yoğurt kullanacaksanız bu verdiğim ölçüler tam ölçüdür. Eğer yoğurdunuz birazcık sulu ise irmik miktarını arttırarak bu kıvamı yakalayabilirsiniz. Pişirmek için kullanacağımız tepsinin veya borcamın içerisini katı yağ ile güzelce yağlayıp hazırlamış olduğumuz kek harcını içerisine ilave edelim. Kek harcımızı borcamın içerisine güzelce yaydıktan sonra önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında pişirelim. Ortalama pişme süresi yirmi dakikadır. Fırından çıkıp ilk sıcaklığı geçtikten sonra dilimleyelim.
Bir su bardağı sütü dilimlemiş olduğumuz kekin üzerine gezdirelim. Gördüğünüz gibi sütünü anında çekti. Dilerseniz soğutup bu şekilde servis edebilir. Dilerseniz de lezzetine lezzet katmak için üzerine bir çikolatalı sos hazırlayabilirsiniz. Pratik olsun derseniz benim gibi hazır çikolatalı sos kullanabilirsiniz. Üzerinde yazıldığı talimata göre hazırlamanızı tavsiye ederim. Ama Türkiye'de e, hazır satılan çikolatalı soslar genellikle iki buçuk su bardağı yani beş yüz mililitre süt için bir paket hazır çikolatalı sos olarak e, hazırlanır. Öncelikle birbiriyle güzelce çırpılır. Daha sonra ise ocakta e, kıvam alıncaya kadar pişirilir. Ve hazır olan çikolatalı sosu sıcak haliyle pastamızın üzerine gezdirelim. Hazır olan bol çikolatalı irmik pastamızı tamamen soğutup birkaç saat kadar da buzdolabında dinlendirelim. Yeterince dinlendikten sonra çıkartıp üzerini dilediğimiz gibi süsleyelim. Ve sizlerle birlikte bir videolu tarifimin daha sonuna geldik. Umarım denersiniz. Eğer beğendiyseniz bana destek olmak adına videomu beğenebilir, emoji dahi olsa yorum bırakabilir ve de aşağıdaki paylaş butonuna tıklayarak isterseniz sosyal medya hesaplarınızda, isterseniz de WhatsApp hesabınızda tarifimi sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve de bildirim zilini açmayı unutmayın ki bir sonraki videolu tariflerimden haberdar olasınız. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.